Abi ağaç kütüğünden gelemedim kombata ya. Bekleyin yiğitler, ölmeyin.
Eyvah, ben random ya ok yemeseydim iyiydi. Yıldızsız olan Elit Draugr'ı dövebiliyorum şu an.
Bence.
Okay.
Tabii. Ya yıldız çok fark ettiriyor ya gerçekten.
O kadar gelişmişiz. Evet, yıldız çok fark ettiriyor.
Mesela buraya bir şey atsak iyi olur bak. Burası spawner çıkan bir yer demek ki.
Yok yok, kırdım spawner'ı ben.
Ama çıkabilir ya tekrar. Ben yani buradaki spawnerları ben on kere kırdım. Burası spawner spawner.
He.
Anladım.
Spawner spawner orada.
<laughs> Aynen öyle.
Buraya ne koymak gerekiyor?
Work table.
Şey,
on tane odununuz varsa tezgah.
Imm, yok. Keselim.
bu arada bir şey diyeyim mi? Çok iğrenç ya bu boss'un olduğu yer.
Hmm.
Çok bataklık. Buraları böyle dümdüz yapmak lazım. Çapalarla. Çapaların sonucunda.
Şey, boss'un etrafına taş duvar çeksek hacı.
Yani boss kocaman abi.
Okay. Küçük küçük duvar parçacıkları atıp yürümesini engellesek, mobilizasyonunu engellesek. Hiç bunlar çare olmaz mı?
Yani aslında bu boss, bu boss'u şöyle yeniyorlar biraz. Bu ağaçlar var ya büyük, kırılmayan.
Hı. Hı.
Onların tepesine küçük küçük base'ler kuruyorlar. Oradan okluyorlar adamı.
E biz de yapalım onu. Babamızın oğlu değil de biz buna
O mertliğe yiğitliğe sığar mı ya? Sizde o kadar hani o kadar hani çekiç var.
sar sar. Bizim buna mertlik borcumuz mu var?
Çekiçle yere vuruyordunuz, erkeklik oluyordu hani.
Ya.
Tamam, çekişle biz yere yine vuralım.
Abi Allah'la savaşıyoruz oyunda. Dur bir, ne mertliğinden bahsediyorsun.
Yine biz vuralım çekişle. Ben vurmayalım demiyorum. Ama efektif vuralım. Ee, Rowan gelip cesedini bile almamış. O kadar sıkılmış ki bazı şeylerden. İyi misin Tuna?
<chuckles>
Tuna?
Ama o gitmiş.
Aa. Rage quit atmış. Ya da dead quit atmış.
<chuckles> Bence baby quit de atmış olabilir.
İşte baby quit aynen.
<chuckles>
Ben base'e dönüyorum üzerimde otuz tane demirle.
Ha, sen dead quit deyince baba quit o bak al işte.
Sen ne düşündün?
Ben öldü de öldü de quit attı şey dedim ha.
Ha yok.
Evet.
Dead dedim. Dead demedim.
<chuckles>
Lütfen. Bunları Amerikan edebiyatında anlatmadılar mı size?
Ya, şimdi dad de diyebilirsin, dead de diyebilirsin.
Ay evet.
Şimdi o <chuckles> dead,
Değil.
Olur abi öyle şeyler.
fucking dead.
İnsan insan unutuyor bazen.
Peki Amerikan dili ve edebiyatı okurken mesela size işte atıyorum zenci aksanı yapmayı falan öğrettiler mi?
<chuckles> Yapmayın dedi. <chuckles> Ders ders olarak, eee, verilen bize şey yapmayın.
Değil mi?
Niye aksan maksan zenginlik, kültürel zenginlik değil mi yani?
Zenci yap dediğini yap, yaptığını yapma.
Ne, nasıl yani?
Yani aksan, yöresel ağız falan bunlar kültürel zenginlik değil mi? Mesela bugün işte ne bileyim zenci birinin yazdığı metin farklı, işte Beyaz Beyazoğlu'nun yazdığı metin farklı.
Ha, be- Ya biz mesela şey, e, o noktalarda deniyor ki yani mesela white'san hani bunun şeyi kötü sound edeceği için bunu yaptığın zaman sen yapma mantığı.
Ha, girme diyorlar.
Girme o topa yani.
Aynen.
Ya şey ama mesela ne denir? Ya mesela Southern accent falan dinliyorsun ediyorsun. Genellikle bizim sınıflarda falan tiyatroda zartta zurtta böyle Southern accent yapmaya çalışıp kendini rezil eden tipler vardı ama.
Tabii.
Ya o böyle işte
They took our James.
<chuckles>
<laughs> Hemen başlıyor değil mi? Get the James.
Ne?
Ne oldu be?
İki tane hayalet kovalıyordu beni, çok korktum.
Elf mi? Siyahi elf mi bu kadar panik olduğuna göre?
Siyahi, siyahi entler kovalıyor.
Ay, iki tane hayalet kovalıyor şu an.
Kızılgacı kaç kaç, durma orada, kaç, boş ver sen.
Ha, koskoca.
Ben Eğiktir'i açtım zaten.
Evet evet fark et. Orada fark ettim zaten kıçımızda ayı bağırdığını.
<laughs> Ama böyle bir değil, iki diye gel.
Ne?
Bir şey diyeceğim. Buraya bir tane de ha, forge koyduk mu buraya? Koymuşuz.
O hayaleti öldürmek için gümüş
Yok,
Tuna gel buraya.
kılıç mı gerekiyor?
Gel gel. Bak şu sandığa bak.
Yo, normal kılıçla da ölüyor da yeteri hasar vurmuyor
Sana
ha?
ya.
kırk beş tane demir erittim ben sana burada kardeşim.
Uğraştırıyor.
kırk beş.
Evet, evet gördüm. Yok, o yüzden forge, forge alalım. Buraya da bir forge'u çakalım.
kırk beş. Daha bağırayım mı?
kırk beştir. Bu arada şey e, Uk- Ukrayna'da bir petrol boru hattında patlama matlamalar diyorlar.
Hı. Savaş. Hadi bakalım. Elektrik faturalarımız sekiz milyara çıkacak.
Ya ben ne zaman ben ne zaman bu oyuna gelsem Ukrayna'ya bir şey oluyor. Ben sanırım <chuckles>
Senin
Hafta haftada bir gün gündem yoklamada Arya sana, sana böyle.
<chuckles>
Ukrayna kökenlerinden ötürü olduğunu mu düşünüyorsun?
Olabilir, çağırıyorum. Her seferinde şey böyle yukarıdaki enerjiler şey diyor.
Hadi o zaman bir uyuyalım.
Bu, bu gece hatırlatsın Ukraynalı olduğunu falan. Her hafta bunu ben şeyini yapabiliyorum. Geyiğini yapabiliyorum. Teşekkürler Putin.
Thanks Putin. Oğlum o değil de Amerika göz göre göre eriyor ha, farkında mısınız?
O bununla ilgili çok güzel bir tespit yapmıştı bir arkadaşımız zamanında. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum.
Tabii.
Ee, şimdi böyle biz bir gün biz bir bölüm dergisi çıkardığımız için buluşmuştuk. Orada böyle herkes konuşuyor falan. Böyle bir ekipte şeyi konuşuyoruz. Amerikan siyaseti falan, Amerika'nın geleceği ne olacak falan.
Böyle yeni gelen okula böyle bir, işte birinci sınıflardan bir tane çocuk vardı. O şöyle bir soru sordu. Ya dedi sizce bu Amerika ne zaman çökecek? Yani bu Amerika yani biliyorsunuz hani bu son zamanlarda kötüye gidiyor falan. Biz de böyle düşünüyoruz yani şimdi her tabii ki imparatorluğun bir sonu vardır. Her süper gücün de elbette bir sonu olması gerekiyor falan. Bunlardan bahsediyoruz. Çocuk durdu şey dedi. Bence dedi çok yakında olacak. Niye dedik? Çok fazla ah aldı Amerika. Amerika'nın aldığı ah çok birikti. O yüzden bence en yakın zamanda adalet yerini e, bulacak falan dedi böyle.
Bak, çok çok doğru
Hani
Amerika'ya Amerika'ya anında koyacaklar.
söylemiş.
<chuckles>
Ben böyle, şu, böyle şeyim hani nasıl yani Amerika ah bu şu an mı almış yani sanki kurulduğundan beri hani kölelerin kanları üzerine ne bileyim Amerikan yerlilerinin üzerine onların üzerine geçmiş de onların ahı sayılmamış herhalde.
<chuckles> Bak bak gene yatamadı.
Ahın üstüne inşa etmişler değil mi krallıklarını?
<chuckles> E, o şey olmuş onların ahı sayılmıyor.
Aa, ya da ah aldı dediği şeye mi gönderme acaba? Hani bize hastalarınızı verin, bize sakatlarınızı verin, terk edilmiş olanlarınızı diyor ya şeyin üzerine hani. Hani
Değil mi? Meğersem daha kötü racist'miş.
tabii kim ah uh filan ediyorsa onları toplamış full hani.
<chuckles>
Neydi onun metni ya? Sen biliyorsundur ezberden.
Şeyde ne denir?
Give me your wicked. Yok wicked değil ne?
E, give me your poor, give me your wretched.
Ha.
Şeyde yazar. O Statue of Liberty'de yazıyor.
Bu arada yattık arkadaşlar. Yatmayan kalmasın.
Aa, kalkmadık mı geri? Ben kalktık diye geri kalktım.
Hayır nerede?
Benim şeye böyle bildiğim ismen böyle şey sürekli refere ettiğim şey vardır. Sojourner Truth'un e, şeyini seviyorum ben. Ain't I a Woman? En, en sevdiğim metinlerden biri oydu. Emma Lazarus'tu senin dediğinde sanırım. Bak hatırladım şu an bana vakıf oldu. Uyuduk uyandık ya.
Ben duyamadım bu arada son muhabbetleri çünkü kulaklığımın pili bitti.
Şu an duyuyor musun?
Şu an duyuyorum. Burak Gönül Kırpmaz hoş geldin.
Senin dediğin Emma Lazarus.
Ha?
O şey Give me your poor, give me your wretched Emma Lazarus olması lazım.
Hı.
Yazarı. İşte bu böyle. Amerikan kültürü okursanız mesela üniversiteye gittiniz Amerikan kültürü okudunuz. Ne yapıyorsunuz? Fallout şöyledir. İşte o Emma Lazarus'tur. Bu kadar. İşte Edgar Allan Poe böyle bir adamdır falan tarzı bilgiler satıyorsunuz. Bu kadar. That's it.
Alan Poe'lar böyledirler.
Ah o Edgar'lar yok mu?
Mesela
Ah o
Şiirsiz yaşayamaz
Ed,
Edgar, ah
ölürler.
mesela Edgar Allan Poe da Edgar Allan Poe da neticede e, genç yaştaki yeğeni miydi, kuzeni miydi, neydi?
o Edgar'ların gözü.
Onunla aşk yaşıyor yani.
O da öyle bir creep.
Aşk yaşıyor mu yoksa yanık mı?
Yani yanık ve şey yani hani evlenecekler falan gibi bir şey var da kız bir şeyden dolayı ölüyor. Genç yaşta hani çok yaşamıyor, ölüyor. Ondan sonra zaten kafayı yiyor, uyuşturucu bağımlısı oluyor. O yazıları, o hikayeleri yazarak hayatta kalmaya çalışıyor. İlk böyle professional writer'lardan bir tanesi aslında. Ama tabii ki o dönemde böyle hayatta kalamıyor. Pay- Parasını içkiye, kumara yatırıyor. Böyle gecenin bir vaktinde sokakta madman olarak yarı çıplak bir şekilde delirirken bir kriz geçirip ölüyor kendisi. That's, that's the story.
Ölümü gizemliymiş değil mi Edgar Allan Poe'nun? Tam ne olduğu bilinmiyormuş yani. Cesedi mi bulunamamıştı bir şeydi.
Evet, böyle şey. Yok, sokakta deliriyor işte böyle. Hani etrafta yarı çıplak bir şekilde koşup bir yerde düşüp ölüyor böyle.
Muhtemelen doların gidişatına bağırmıştır. Çıplak adam gibi.
<chuckles>
Tın tı tın tı tın tı tın tı tın tın tım tı tım tı tım filan diye tı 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 tım tı tım.
Burayı bitirdik mi bu arada? Bu dungeon'ı?
Tım tı tım tı tım. Ee, galiba. Hadi boss'a girelim. Hiç kimse gönüllü değil.
Boss'a doğru ben şey yapıyorum ama e, yolu devam ettiriyorum.
Peki bir şey diyeceğim.
Boss'a girebilecek miyiz ya? Benim hiçbir şeyim upgrade'li değil mesela.
Boss geberin biz yani boss bir noktada bırakıp gidiyor mu yoksa bir kere summon edince öldüresiye kadar gitmiyor mu?
Öldüresiye kadar gitmiyor galiba.
As. That's not good man. That's not good.
O zaman o zaman bir şu düzgün yay yapalım ya.
Bende şey var. Bu yetiyor mu? Kaliteli ahşap yani.
Yok, onun bir üstüne çıkacağız. Ee, ben şimdi gideyim bu o ha, Forge'u Forge'u bir halledeyim şuraya da.
De- demirden yapabilirsiniz yani. Orada bakır va- yatağı vardı ya. O altı tane bakır yetiyor bir forge yapmak için.
Ben şimdi kazacağım orayı.
Hı hı.
Bence bence Nane Reis bize bir şey yapsın.
Ya üf, nereden çıktınız gene ikizler ya? Vallahi hayal avcılarındaki çocuklar geldi gene buraya.
E bu bu şeyde bataklıkta iki tane hayalet var.
Kim ya?
Yan yana kesin.
Şu bloblar ya.
Onlar herhalde. Ha, blok mu bunlar?
Yıldım. Evet, yıldım.
Hayaletler de çift geziyor.
Yıldım gerçekten yıldım ya.
Valla ben bu boss'u öldürelim de hadi gidelim biraz gümüş mümüş işlerine girelim istiyorum artık.
Tabii.
Tabii tabii çok.
Kavurucu.
Ben ufaktan bir gümüş buldum ama denk geldi. Hani ayağım çarptı ve gümüş olduğunu fark ettim.
Tabii.
Abi benim şöyle bir teorim vardı. Bu boss'u kesemeseydik gümüş nasıl bulurduk diye. Daha dümdüz dağı delmeye karar vermiştim ya.
Ama öyle bulunmuyordur muhtemelen ya.
Evet, o da bir, bulunuyor,
Bulunuyor mu?
Hayır şey, şey düşmüyor ya aşağıya.
bulunuyor. Ama çok şey böyle.
Metaller aşağıya kaymıyor ya, sabit duruyorlar ya orada.
Kavurucu ecel diyor. Bu ne istiyor bizden?
Evet. Bir şeyler deniyorum ama olmadı.
Ya durun ya, atmayın hemen her şeyi, bir durun. Abi ne yapıyorsunuz?
Bir şey,
<laughs> Yanlışlıkla boss çağırıyoruz burada.
bir şey olmuyor ki zaten.
Kavurucu ecel dedi. Allah! Sahibi geldi arkadaşlar.
Blok mu? <chuckles>
Yok. Kombat kombat oğlu.
Nerede?
Arkada şey işte.
Ha, Abomination ya. Ya bundan bir şey olmaz ya.
Allah Allah.
Oh be.
Evet, artık gü- şey zamandır ya. Gümüş zamandır. Dağlar zamandır.
Etlerini pişirin.
Evet. Orayı okuyunca öyle bir şey dedi bana.
Burada da kavurucu ecel.
Evet.
Bence bir şey söyleyeyim mi?
Acaba.
Bu şey istiyor ha. Alas çekirdeği istiyor.
Abi solgun kim? Solgun kemikle açılıyor ya orası.
Öyle mi?
Bende var şu an üzerimde dokuz tane solgun kemik. Olay o değil. Olay yani böyle dümdüz bununla savaşamayız. Ya da çağırayım istiyorsanız. Gel abi. Gel, gelen gelsin hadi.
Dur dur dur. Bekle bekle bekle.
Ölüyor muyuz?
Herkes gelsin hadi. Ölüyoruz hadi, burada intihar ediyoruz.
<laughs>
Dur ya. Bari saçın endingle verelim ya. Şöyle bir T O'dan gidelim.
Şey yapsanız da bir çapaları elinize alın da şu suları bari dorpak yapın. Kıçımızı şey kıtlamasın.
Withered Bones. on tane şeyle çağırıyormuşuz.
Aa, bende dokuz tane var.
Aa, ne oldu?
Elhamdülillah ki dokuz tane var. Bir on beş yirmi dakikada ileri attık yani bu işi.
<laughs>
Ya
Var ondan
Güzel, ben de
şuraya yapalım bir tane bir tane işte şey.
bayağı ya.
Arya ile bize güzel yay yapacağım şimdi.
Bakayım şu ağaç kesilebilen bir ağaç mı?
Yok yok bak buradaki, bak bu yanımda durduğum kesilmişti şu.
Tamam.
Bence bir tane daha mı dungeon temizlesek Demir? Upgrade'ler falan da mı alsak?
Upgrade'lik çok bir şeyimiz kalmayacak tahminen de şey en azından
Şey yapın abi orada.
Upgrade, upgrade, upgrade oğlu.
senin demir kılıcın var mıydı Arya?
Var.
Ha, okey. Ben bir de,
Ya buna gürz gerekiyormuş bu arada.
Evet, göz daha çok hasar veriyor.
bu boss'a mı? Yaparız ya.
Gürz, gürz diye bağırıyorlar bütün
Ez,
Değil mi kılıcı?
internette.
daha doğrusu ezme kuvveti daha çok hasar veriyor.
Ezeriz kardeşim, ezeriz.
Sen.
Abi ne yap?
Ha, siz buraya oklama şeyi mi yapıyorsunuz şu an?
Oklama kulesi. <chuckles>
Ee, ay ben yanlışlıkla iksir içtim ya. Neyse iksirleri ben, ben yaparım.
Onun nanenin yaptığı, nanenin yaptığı şey de işe yarayabilir burada. Kemikli yer tepme aleti var ya. Ananı. Bunu yapmak da zor ha.
Tabii bunları yıkacak hepten üstümüze de.
Nasıl yıkacak?
Yıkmaz abi, yıkmaz.
Yaptığım şeyi.
Yeterince yüksek yaparsak yıkamaz ya.
Aa, Draugr şeyi gelmiş. Spawner'ı çıkmış.
Ha işte spawner spawner çünkü oralar.
Götümüzde. O bayağı yalnız şey yapıyor.
Aa,
İşte evet, ben de demin öyle bir düştüm.
Eyvah ben burada ölmeyeyim de.
Ölme.
Eyvah eyvah. Burada hem iskelet spawner'ı var hem şey var. Böyle bir e, yer. O şey ne bu yıldızlı iskelet.
Yıldız disket çok problem değil ya.
İki bu ama iki yıldızlı. Tamam birinin spawner'ını kırdım.
Hmm.
Ha bir de sülük yani harika. Aha ölmeyelim.
Nane bak yukarıya.
Ee, bana yardım <laughs> eder misiniz? Bayağı geldiler.
Gel yanımıza tırman.
Arkamda.
Gördün sen şu an arkanda resmen şeyler koşuyor arkanda.
Tam şeye çıkacağım. Bana vurdu. Ha beni rahat bırakın.
Bırakmazlar.
Bıraktırmazlar abi. Bence bu çıktığımız yer güzel ha. Bunun range saldırısı var mı ki? Vardır kesin. Her şey vardır bu şerefsizlerin.
Abi zehirli duman falan saçıyor etrafa.
Allah belasını versin onu.
Yapma be.
O yüzden ben oyunun başından beri buraya hazırlık yapıyorum.
Yani ben buraya hayvan gibi yer kurdum. Niye ikinci bir tane? Yani baksana. Dakikalar önce çıktım buraya.
Abi onu yıkacaklar çünkü. Ağaç.
Aa burada bu işin boku çıktı. <laughs>
Dur ben Arya'nın yanına gidiyorum.
Ba- Bağırarak ölüyor orada da.
Gel gel bana doğru gel. Çek bana doğru.
Ve ben bu tepeye çıkarım, daha aşağıdakilerin selamını bile almam ha.
<clears throat> Peki bir şey diyeceğim.
Yes.
Bu yanımıza bir sürü taş alsak, taştan dümdüz yukarı altımızı yükselterek tırmansak.
O da mantıklı.
Yani sonra biz düşüp ölüyoruz abi.
Tamam, bir tarafına eğimli yapalım.
Ya ben şey düşünüyorum gerçekten. Biraz taş duvar falan koyup herifin sağa sola hareket etmesini engelleyemez miyiz? Taş duvar yapma çağına geldik.
Ama işte random bir yerde spawn oluyor ya adam.
Nasıl? Ya evet evet de şimdi biz buraya şey yaptık abi.
Ee, her boss çağırdığında bir yerde çıkıyor ama
Ağaçların üstüne ok atmalık böyle yerler kurduk, tamam mı?
ha bu şey ka- kaşık gezegeni gibi.
Ha, yere de böyle şey çakacağız.
<laughs>
Taş sütunlar. Taş sütun var ya, inşa edebiliyoruz taş sütun. Çat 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 taş sütun koyacağız bir sürü. Herif ona takılmasa ona takılmasak, ona takılmasa ona takılacak yani.
Aralarına sıkışacak.
Aa şurada bir tane daha dungeon var. Buna girilmiş mi?
Bir bak açılmadıysa girelim. Ben buradaki dungeonları temizledik komple gibi zannediyorum. Bir bak.
Okey, o sırada ben de Forge Morge ıvır zıvır işler halledeyim o zaman.
Ben de kendi fil dişi kulemi devam et.
Vay.
Edebiyat kulesi ha.
Ya bu
Ivory Tower'lar diyorsun ha.
e, anahtar gerekiyor diyor buna sanırım.
Aa süper. Neredesin haritada bakayım sana. Kızılgacı. Dungeon diye işaretlemişim ben oraya. Evet, oraya girmemişiz henüz.
Bekliyorum mu?
Nane, ne diyorsun taş küçük küçük taş duvarlara? Yer mi?
Abi bir fikrim yok. Öyle bir şey denemedim. Ki ben bu boss'u kendi imkanlarımla öldüremeyip dışarıdan destek çağırmıştım.
Kurtlar murtlar falan mı böyle her şey?
Tek kişiyken mi öldüremedin onu? Tek kişi zaten.
Yok yok ya abi, oyunu oynayan ve daha iyi e, bu ilde olan arkadaşlar olarak destek çağırmıştım.
O kadar kudretli bir boss'tan bahsediyoruz şu an. Okey, okey. Challenge accepted ya. Yapmadık mı daha önce? Baldur's Gate biri solo Wild Mage oynadık.
Ben, ben bilmiyorum yani. O zaman çok da iyi bilmiyordum oyunu. O yüzden yaşadığım problemleri burada şey yapmak istemiyorum. Gözünüzü korkutmak istemiyorum. Şey.
Yok ya. Yani chatte de şey söylüyorlar.
Sanmıyorum da gör.
Oyunun en güçlü boss'u, dikkatli olun falan diye çok yazdılar. Bu kadar insan söylüyor da. Ya bence burada çok güçlü değildir de bir pisliği vardır kesin. Onu da summon edince göreceğiz.
Burada ne mavi gözlü bir dragon.
Yani çünkü dedeyle kaç kere dövüştük de öğrendik. Bununla hiç dö- dövüşemedik ki öğrenelim.
Ya buraya Stone Cutter'ı da kurayım o zaman.
Kral kur istersen.
Güzel oldu ha. Manzarası falan da güzel.
Çünkü
Buraya kadar hasar veriyor mu bu herif şimdi?
Hiçbir fikrim yok biliyor musun?
E, o zaman bilimsel bir kombat olacak bu bayağı. Yani asıl şu an neye üzülüyorum biliyor musun? Aşağıdan birimiz gidip
Onu çağıracak ve yukarı çıkacak.
kemikleri koyacak, geri kalan herkes yukarıda ya sırada. Orada bir orada bir küçük bir sayı tutmaca yapalım bence ya.
<laughs>
Hani anladın mı?
Ha, ben ben yaparım ya.
Ee,
Tutalım şeyde chatte.
Yok, random yapalım, komik olsun var ya, bence daha keyifli.
<laughs> Ben hemen atladım araya. Ben yaparım diye.
Yani kısa çöpü çekme yapalım birazcık.
Battal Gazi bir şey, Kara Murat benim falan diyor.
Kısa, kısa çöpü kim çekerse yapsın işte.
O da şey gibi olsun işte kısa çöp muhabbetimizde. Hani bir birimiz bir sayı tutsun ya da işte ne bileyim kim sayı tutsun bilemedim şimdi. En yakın en uzak söyleyen kaybetsin falan gibi olabilir.
Ben yine bir tane spawner buldum sanırım. Bu hem de elit melit çıkıyor bunun.
El, elitse uzak dur.
Yeter abi ya yeter.
Elit de kestim ama. Şey yıldızsızdı çünkü.
Ha. Çağırıyorum ben bunu.
Evet, tamam. Dur dur çağırma.
Var mı? on
Ben de göreceğim.
Dur ya.
tane var mı abi üstünde?
Var.
Çağırma ya. Dur bir e- şey yapalım. Eşyaları bırakalım.
Ay evet.
Çağır be abi, ne olacak be, çağır be.
Basıyorum o zaman.
Dur da dur da dur dur.
Hayda.
Aa bir dakika bir dakika, aldınız mı buzlu oklarınızı, zehir iksirlerinizi base'ten?
Almadı kimse. Almadı kimse.
Yo yo.
Almadı.
Bende ateşli ok var doksan tane.
Buradaki base'e bıraktım ben.
Buzlu ok duruyor da ben onları şimdi harcamayalım diye koymuştum. Ee, zehir iksirim var ama.
A- Oraya ben her şey, oraya ben iki yüz seksen tane buzlu ok, kişi başı böyle on on ikişer tane de şey bıraktım. Zehir iksiri bıraktım. Zehir direnç şarabı.
Bu ne burada ateşli bir şey var.
Lan ben bu kombata çok geriliyorum ya.
What the fuck?
Vur vur onlara, çok korkma.
Onlara bulaşma.
Ne?
Onlara bulaşmadım, onlar bana bulaştı. <laughs>
Abi bulaşıyorlar onlar.
Normal çok korkulacak bir şeyleri yok onların ya.
Biraz agre- agresif arkadaşlar onlar.
Evet, ben de yansam ben de agresif olurdum muhtemelen de what the fuck ya.
Al.
Yanıyorlar yanıyorlar.
Bu oyun niye Diablo'ya döndü?
Onlar alas çekirdeği düşürüyor. Onlar iyi ya.
Evet.
Wow. Ama oyun Diablo'ya döndü. Bu, bu gerçeği değiştirmiyor.
Diablo, Diablo, Diablo.
Neyse, Valheim'i yapanlar arasında tacizci yok herhalde.
Hadi gerek, hadi benim canım kombat çekiyor.
O yüzden
Valheim yapan ekip de çok küçük bir ekip ya.
onların içinde yoktur herhalde. Rahat rahat böyle şey yapabiliriz, <laughs> övebiliriz.
Ya benim WoW'a giresim vardı. Microsoft satın alasıya kadar hiç Blizzard işlerine bulaşmıyordum. Satın aldı, WoW yükledim geçen, biliyor musunuz? Şey oldum böyle. <laughs> Ee, tamam ya artık el değiştirdiniz falan gibi oldum. <laughs> Bir böyle ahlaki rahatlama geldi.
Ama bakalım ne yapacaklar. Heh, yolu buldum. Yarım saattir yolu arıyordum. Ben hemen
E bu
Ahlaki rahatlama.
base'e
Alazdaroğullarını öldürmemişsin. Ben öldüreyim bunları bari.
bulaşma dediniz.
Ya bunlar bir şey yok. Bunlar iki vursan geberiyor bunlar ya. Bunlar çok çok sağa sola hava şey yapıyorlar yani. Gaz ve toz bulutu bunların çoğu. Aa, tekte ölüyorlar hatta.
Evet, sanırım öyle. Ben bayağı görünce böyle şey oldum. What the fuck?
Evet evet böyle sanki bir bokmuş gibi davranıyorlar da. Ah, tek de ölüyor yani, bu bir şey değil ya bu. Bunlar kuş kuş. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Seçkin Draugr başım var bu arada. O çekiçten nasıl yapabiliyoruz? Yapalım.
Ya Draugr başa
Ondan ya.
ya Putin leşe. Allah on summon ediyormuş bu.
Size de getireyim mi oklardan? Yoksa ge-
Zehir direnç şaraplarıyla oklarını getir arkadaşların ya.
Bende altı tane zehir direnç şarabı var. Yeter herhalde değil mi bu kombata?
Yeter seninki yani.
Oo, iki alas çekirdeği daha aldım bunların cesetlerinden. Keşke, keşke Ark'ın daha böyle RimWorld'le birleştiği pis bir versiyonu olsa. RimWorld'de şey var ya çünkü milleti kaçırıp kaçırıp organlarını toplayıp satabiliyorsun ya. Müthiş mekanik ya. Hala yapamadım onu RimWorld'de.
<laughs> Hmm. Yanda yol yürürken ağaç kütüğü eklendi. Bu ağaç ağaç kütüğünü nasıl şeye çeviriyorsun? Oduna.
Oduna çeviremiyorum onu diye biliyorum.
Ne işe yarıyor bu odun?
O daha yüksek yapı yapmak için şeyde kullanıyorsun.
Ağaç kütükleri şey işte.
Çatıda yani.
Sağlam temeller falan var ya onlar.
Hmm.
Boss'u geyzere çekmek de bir yöntem ama yine yavaş ölüm. Aa güzel fikir aslında, doğru. O Alazlar, Alazdaroğullarının takıldığı yere çekebiliriz onları belki. Ama onun hasarı kaç olacak ki, beni bile öldürmüyor.
Büyük düşün abi. Büyük resme bak.
Ne? What do you mean?
Ha, buradan, buradan buzlu bak
I don't know, I don't know.
Ne?
buradan buzlu ok al.
Aldım aldım.
Sana yanlışlıkla taş attım.
<chuckles> Kafama taş attı orada. <laughs> A, her şey benim üzerime atın.
Ya invent
Bela mısın ne?
<chuckles>
Küçük varsa küçük getirsene araya buraya.
Hadi yine. Ağaç kütüğü mü?
Aha, çok.
Okey. Ben cebine, ceplerimi boşaltmaya çalışıyorum. Boşaltamadım. <chuckles>
Okay.
Arkadaşlar buradaki erittiğimiz demirlerin hiçbiri kullanılmamış. Lütfen.
E çünkü şey ne derler? Spawn ediyorsun dedi, uğraşmadım.
Yani hemen etmedik ama sen demir kümür falan bir şeyler yapacaksan yap yine. Ok mok.
Hangi yemekleri yiyelim bu arada?
Tabii.
Vallahi hem stamina veren hem de şey dengeli bir
Bir öbür base'e bir dur bir
Evet, o zebzeyle
beslenme yani.
base'e gidip
eti şey yapmak lazım.
Ben mesela bir sarı mantar atıyorum böyle zamanlarda. iki de et basıyorum. En güzeli balık et zebze basmak.
halledeceğiz şimdi arkadaşlar ya.
Sabahları
Güzel kite'layacağız şimdi.
sabahları aç karnına limonlu su. Onun üstüne sarı mantar zebze. Abi inanamıyorum ya.
Abi o limonlu suyu biz bile kullanıyoruz biliyor musun?
Nasıl?
Ufaklıkta.
Öyle mi?
Ha, şeyde de ee, yarım limon, ılık su, çeyrek yarım arası kesme şeker. Her emzirmeden önce bir tatlı kaşığı sindirim sistemini rahatlatır, boğazındaki gıcığı alır.
Ha.
Hadi geçmiş olsun. <chuckles>
Ya. Cute.
Ben gürzümü aldım, kalkanımı aldım. Boss, boss fight moduna girdim. Kimler geliyor?
Dur geliyoruz, bekle bir dakika.
Ben, ben bekliyorum burada.
Ha, gele geleceğiz ya.
Peri.
Ne olur ne olmaz deri meri ıvır zıvır alıyorum yanıma.
Kütüğü yine getireyim mi Molla?
Ha, getir getir. Bu arada çok çabuk eskiyor buralar ya.
E yüzde elliye düşüyordur abi açık havada hemen.
Hmm, nemli buralar.
Ne mi?
Lox eti yiyin canınız üç yüz üzerinde olur. Lox ne abi, biz Lox mu gördük?
Lok şeyde çıkıyor.
Ova mı?
Aha. Ovada lok evcilleştirip üzerine binebiliyorsun.
En sevdiğim şey.
Hayda.
Şimdi ben getiriyorum kütük.
Böyle şey lazım bana böyle bir
Forge level iki istiyor değil mi bir de bu sword için ya? Ay lanet gitsin.
yukarıda şey yaparken düşmeyeyim diye önüme şeylik yapacağım, yapıyorum onu.
Bizim burada chain vardı. Nice.
Orada bir tane daha dungeon var. Ona gireceğiz mi?
Girmeyek. Oh.
Hala bizim bizim şeye doğru Abomination yaklaşıyor.
Ben ben boss diye çok salyalandım şu an.
Ben bekliyorum.
Ay yani, yani.
Dayağımızı yiyeceğimize eminim ama hani yiyelim yani artık onu.
Okey abi.
Yiyelim ya.
O zaman yiyecek
Ne olacak ki yani?
o zaman yiyecek gibi geliyorum.
Hayır e, işte öyle olmaz abi. O zaman çıplak girelim hepimiz, öyle değil ki.
<laughs>
Hayır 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 hayır.
Deneyelim bakalım yani.
İşte demir memir yapmadım ya. Elimizde ne varsa onunla geliyorum.
Abi demir kılıcı falan yok ama okun var mı ok? Siz yukarı çıkıp oklayacaksınız onu.
Var var.
Ha, ya.
Tamam tamam. Halledeceğiz. yüz tane Frozen Arrow var işte.
Benim benim demir kule kalkanı falan var. Zehir ikisini de içtim mi sanki aşağıda tanklarım onu gibi geliyor. Tanklayabilir miyim sizce?
İksir almadım. Bir tek dur. Bir de iksir alayım, ne olur ne olmaz.
Kanala abone olur musunuz sevgili kardeşlerim? Haydi hoşçakalın.